Ve bu sellerin olmasından sonra da Rabbimizin toprağa iznini vermesiyle birlikte toprak intikamını alacak. Bizler sizlere diyoruz ki korkmayın. Sadece Rabbimize teslim olun. İyilikler yapın. Sizler önlemlerinizi alın. Rabbimize sığının ama olacak olanlar olacaktır. Zira toprağın gönlünü almayı başaramadı insanoğlu. Onlar şaşırıyor. Bak bir de önceki işaretleri söylemeye başladı. Bu kadın iyice kafayı yedi diyenler de var Eda. Onlar hala anlamıyorlar. Gerçekten sen uyduruyorsun sanıyorlar. Ne büyük bir gafletin içindeler. Uydurabiliyorsan uydursana. Sen de gelsene buraya ve uydur haydi. Uydurabileceksen. Ama uyduramayacaksan zanda bulunma. Zira uydurulan dediğin Rabbinin kelamıdır. Onun sizlere vermiş olduğu selamıdır. Onun sizlere vermiş olduğu uyarıdır. Özellikle onlar zaman bekleye dursunlar. Zamanı bilen sadece Rabbimizdir. Bazen birinin gözyaşı, bazen birinin kalpten edilen bir duası o döngüyü erteler veya değiştirir. Döngüler değişebilir. Döngüsel kavramları sizlerin özellikle kadersel çizgilerinizi sizlere anlatacağız. Bu bilgileri hiçbir kaynakta, hiçbir internet ortamında, hiçbir hacıdan, hiçbir hocadan ya da ilim adı altında din satanlardan öğrenemeyeceksiniz. Bu bilgileri sadece paranın satın alamayacağı bilgileri veren Rabbimizin haktan gelen öğretilerinden öğreneceksiniz. Sizlere kadersel çizgilerinizi, özellikle özellikle hazin döngülerinizi, özellikle mutluluk döngülerinizi, özellikle döngüsel düzlemde dönüşümünüzü ve özellikle görevinizi hatırlatan bazı şeyleri öğreteceğiz. Biraz şaşkınlıkla karşıladığınız bir konu olduğunu düşünüyorum. Şaşırdınız, böyle bir şey beklemiyor muydunuz? Özellikle döngülerin hikmeti ve kıymeti büyüktür. Döngülerin insanın iradesiyle olan bağlantısı da önemlidir. Öklit bağlantısını araştırın ve öğrenin demiştik sizlere. Tamamıyla, tamamıyla anlattıklarının farklı olduğunu gördüm ama senin özellikle gayb bilgisi vermen beni endişelendirdi. Sana özellikle şunu söylemek istiyorum Eda Hanım. Gerçekten Rabbimiz sana bunları bildirseydi sen asla bunları anlatamazdın. Çünkü ilmin gizlisi makbuldür. İlim anlatılmaz. Şu anda Eda'nın harflerine birisi geldi ve bunları söylüyor. Şimdi ona anlatalım o halde. Özellikle sizler kandırılanlardansınız. Rabbimizin ilmi insanoğluna anlatılmak, yaratılmış olanlara anlatılmak ve tebliğ edilmek için vardır. Zira Rabbimizin ilmi her yeri kuşatmıştır. Ama özellikle ilmin evreni kuşattığını göremeyenler, Rabbimizi baktıklarında göremeyenler zaman zaman hatırlasınlar diye Rabbimiz tarafından tebliğler yapılır. Bu tebliğler özellikle görevli ruhlar aracılığı ile ya da görevini hatırlamış, kendini bulmuş ruhlar aracılığı ya da ilk sınavında başarı göstermiş ruhlar tarafından da yapılabilir.
Vaziyetin farkındayız. Lakin şunu unutmayın. Özellikle öğütlerimizin öylesine olmadığını, sizlere vermiş olduğumuz öğretilerimizin gerçekten Rabbimizden geldiğini bildirmek isteriz. Nasibi olan alacaktır. Mührü kalkan görecektir. Öğretilerimizin kıymetini bilenler işaretleri alıp haktan geleni işitecektir. Özellikle çakralarınızın açık olmasıyla alamazsınız bu ilmi. Çakralarınız açık diye hakikati okuyamazsınız. Çakralarınızı bilerek ya da bilmeyerek açmış olduğunuz kapılarla açabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Çakranın açık olması demek iyi veya kötü her şeyin hissedilmesi ve görülmesi demektir. Ama sizler unutuyorsunuz. Rabbimiz bir şeye ol derse ona kötülük vermez. Ona hep iyilikleri ve güzellikleri gösterir. O yüzden sizler bu ilmi sakın çakralarının hepsinin açılmasıyla bağdaştırmayın. Zira vermiş olduğunuz tahminler çok yanlış, bilin isteriz. Çakralarınızı açmak için istediğiniz zikirleri çekin, istediğiniz salavatları getirin, istediğinizi yapın, sayılı dualar ve sure zincirlerine katılın. Bu ilmi sadece Rabbimizin rızasıyla ve sadece Rabbimizin ol demesiyle alırsınız. Bu ilmi almak kolaydır. Kalbini, ruhunu açarsan, çabanı gösterirsen Rabbimiz sana lütufkardır. Nimeti ve hikmeti boldur, verir. Ama ilmi taşıyabilenlerden olmak zordur. Yol zordur. Yol taşlıdır. Taşlanırsın bu yolda. Kolay olmaz. En sevdiklerin düşman olur sana. Alaya alırlar. İnanmak istemezler. Gözlerine bakarak inandık derler ağızlarıyla ama gözlerine baktığında anlarsın sana inanmadıklarına. Öylesine kaybolmuşlardır ki madde aleminde onlara bir şey anlatamazsın. Çünkü dünyadaki maddesel hazlar onlar için Rabbinin rızasından daha önemlidir. İyi bir arabaya binmek, iyi bir evde oturmak, zengin olmak, çocuklara sahip olmak, iyi bir eşe, iyi bir yuvaya sahip olmak yeterlidir onlar için. Onlar kendi hazlarını, kendi mutluluklarını, kendi tatminkarlıklarını severler. Ama kimse dışarıdakini, evrendekini, aç olanı, yardıma muhtaç olanı, sevgi bekleyeni, ilgi bekleyeni, yaratılmış olan her şeyi sevmeyi bilmez. Onlara de ki Eda, gerçekten bir gün insan olmayı başarabilirseniz sizler haktan geleni göreceksiniz. İşte o vakte kadar kalbinizi elinize koyun ve Rabbimizden yolunuzu dileyin. Eğer yolunu dileyip kalbini açanlardan olursanız, sizler fıtratına, fıtratınıza uygun davranmaya başlarsanız haktan geleni görür, bu dünyada, umutsuz olduğunuz bu dünyada umut beslemeye ve ışık görüp huzur bulmaya başlayanlardan olursunuz. Rabbimizin hikmetini sorgulayanlara da gelince de ki onlara Eda, bu böyledir. Ne güzel geldi değil mi sure üstüne dediler. Öncelikle hoş geldiniz. Sizlere bir şey daha söylemek istiyoruz. Özellikle denizlerdeki balık ölümlerinin ardından bir gözyaşı, göklerin gözyaşının dökülmesinin ardından deprem olacağını söylememiz bazı insanları korkutmaya başladı Eda. Onlara söyle, sizler korkanlardan olmayın, sizler teslim olanlardan olun ve Rabbimizden gelen her şeyi kabul edenlerden olun de.
Özellikle neden böyle bir şey söylediğini merak edenler de var. Sizler inanmak istemiyorsunuz. Hak'tan bilgiler aldığımıza, Rabbimizden gelen öğretileri reddetmeye çalışıyorsunuz. Bizler de Rabbimizin izniyle bunları sizlere söylemek zorundayız. Zira o artık hakikati görmenizi istiyor. Hak'tan geleni işitip duymanızı istiyor. Onlara de ki da neden Rabbimiz böyle bir şey yapıyor? Neden insanları uyandırmıyor? Onlara de ki Eda, özellikle sizler bir gecede uyandırılacak olsaydınız ve özellikle sizler kendi iradenizin dışında bir irade ile sizlerin iradesine müdahale etmiş olsaydık, bizler sizlerden köleler yaratırdık ve bu dünyada sınav olmazdınız ve kendi yolunuzu, kendi gelişiminizi, kendi ilerlemenizi sağlamakla yükümlü olmazdınız. Sizler bir ayrıntıyı kaçırıyorsunuz. Rabbimizin sizlerin üzerinde bir otorite ya da bekçi olmadığını bilin. Rabbimiz sizlere bir irade verdi ve iradenizle iyiyi kötüyü seçebilme, akletme ve bunu kabul etme sadece sizin iradenizde olacak bir şeydir. Onlara de ki kendi iradenize sahip çıkamadığınız halde başka iradelere müdahale etmeye çalışanlara da söyle. Sizler bunun hesabını ödeyeceksiniz. Hesap nedir diye soran olursa o günü Rabbimiz bilir de. Zamanı geldiğinde sizlere hakikatin katından bazı ilginç bilgiler vereceğiz. Masal gibi dinleyeceğiniz, özellikle fantastik bir hikayeyi, hikayeyi dinler gibi dinleyeceğiniz şeyler olacak. Hatta anlattıklarımızı yoldaşların arasından bile sorgulayanlar olacak. Onlara de ki Eda, sorguladığınız her şey sadece kendinizi sorgulatır. Yaşadığınız mucizenin ne olduğunu gördüğünüz halde anlatılanların, anlatılanları sorgulamaya başlarsanız bilin ki sadece kendi kendinizi sorgulamış olursunuz. Zira masal anlatacak olsaydık bunu kendi katımızda yapardık. Zira bizim katımızda her şey can kulağıyla dinlenir. Ama sizin katınızda sadece işinize gelen, ruhunuzun kabul, ruhunuzun kabul etmesine gerek olmadan nefsinizin kabul ettiği şeyleri sadece kabul edersiniz. Söyle onlara Eda. Tuhaf göründüğünün farkındayız. İnanmak istemiyorsunuz. Ne yani? Önündeki harflerden mi okuyorsun bunların hepsini diyorlar. Onlara de ki Eda, gerçekten harflerden okuyorum. Hiç bilmediğim bir kitabı okuyorum. Bazen tarihteki bir olayı okuyabiliyoruz. Bazen bir şifa bilgisi alabiliyoruz. Bazen anlık uyarılar yapabiliyoruz. Bazen de masal anlatabiliyoruz de onlara. Zira onlar gerçek masalın nerede olduğunu öğrenecekler. Şahit olun bu dediklerimize. Akledebilenler için yine çok güzel öğretiler anlattık. Sizlere mana kapılarını nasıl açacağınızı, manayı nasıl göreceğinizi, kalbinizi, ruhunuzu Rabbimize açtığınızda nasıl güzellikler, nasıl hediyeler alacağınızı söyledik. Ama yine de inanmak istemiyorsun değil mi? İster inan, ister inanma. İradenle bunu bilecek, pusula yapıp kalbiyle onaylayacak olan da sensin. Bizler senin üzerinde bir otorite ya da bekçi değiliz. Sen iradeni kullanacaksın. Sen iyiliğin, hakikatin yolunu bulacaksın. Rabbim de sana güzellikler sunacak. Rabbim de sana yolunda yardımcı olacak. Sana verilen anahtarlarla sen geçtiğin her zorluğun kapısını açacaksın. İşte böyledir hakikatler. Hepiniz bir labirentin içerisindesiniz.
Kimisi kalplerini pusula yapmış, labirentten çıkışı bulmuş, kimisi de kalplerini pusula değil, akıllarını pusula yapmış. Sadece aklıyla pusula yapanlar ve aklına uyanlar, mantık ve zihinde kaybolanlar gerçeği bulamıyorlar. Mantıkları onu yanlış yere götürüyorlardı. Halbuki sizler kalplerinizi pusula yapıp akıllarınızla bunu arasaydınız bulurdunuz.